Merhabalar, yine gençlik yıllarımıza geri dönelim. Diyelim çalışıyoruz, kazanıyoruz. Elimizde de bir miktar para kaldı. O zaman ne yapabiliriz bu parayla diye bir düşünelim, konuşalım istedim. Aslında çok farklı e, yatırım yöntemleri özellikle günümüz dünyasında mevcut. Ben yine sizin yerinizde olsaydım yatırımlarımı risk doğrultusunda yapmaya çalışırdım. Ama buna yapacağım yatırımı sınırlı bir kısmıyla tutardım. Yani kaybettiğim zaman üzülmeyeceğim kadar kısmını mutlaka güncel dönemin trend konularından biri olan kripto paraya yatırırdım. Hisse senetlerine yatırım yapardım ama hisse senetlerini seçerken daha böyle yılların hani bildiğimiz, tanıdığımız, sürece daha garanti olan, belki çok fazla getirisi olmayan ama güvenilir olduğunu düşündüğüm şirketlerin hisse senetlerine yatırım yapmaya çalışırdım. Fiziksel olarak bir yatırım da yapabilirdim. Yani belki minik minik e, altın biriktirebilirdim. Hani çok küçük küçük de olsa gram altın alıp onu kenara koymak isteyebilirdim. Biliyorum bunu fiziki olarak e, taşımak çok zor değil. Artık bankalar içerisinde altın fonları var, altın sertifikaları var. Bunlardan da faydalanabilirdim. Bir acil durum fonu oluştururdum. Şöyle ki hayatta insanların başına her şey gelebilir. Nitekim gördük, pandemi gibi bir süreci yaşadık. Büyük şirketler de, küçük girişimler de bundan çok fazla etkilendi. Birçok şirket maalesef küçüldü ve kapanmak zorunda kaldı. İnsanlar birey olarak da bundan çok fazla etkilendi. Asgari müşterekte sizi üç ay kadar idare edebilecek bir parayı kenara koymaktan söz ediyorum. Bir acil durum fonu olarak bir kenarda bu parayı tutmanızı öneriyorum.